Kâlallahu azze ve celle fî kitâbihil kerîm ba'de euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hel yestevillezîne ya'lemûne vellezîne lâ ya'lemûn. Sadakallahu el aliyyul azim. Muhterem cemaat, Allah azze ve celle yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu diye buyuruyor. Yüce Allah katında insanlar çeşit çeşit, insanlar kademe kademe. Ve Yüce Allah bu ve buna benzer birçok ayette bilenlerin bilmeyenlere karşı üstünlüğünden bahsediyor. Ve diyor ki Yüce Allah, bilenler benim katımda bilmeyenlere nazaran çok ama çok daha efdal ve faziletli bir konumdadır. Bakın Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Zer'e şöyle buyuruyor. Diyor ki, ey Ebu Zer diyor, alimlerle bir saatlik ilmi müzakerede oturman, dikkat buyurun, diyor ki bin geceden daha hayırlıdır ve bu bin gecenin içerisinde her gece kılınan bin rekat namazdan daha efdaldir. Biharul Envar kitabı cilt bir sayfa iki yüz üçteki yer alan hadis çok önemlidir. Bin gece ve her gecesinde bin rekat kılınan namazdan daha efdaldir. Nedir daha efdal olan? Bir saatlik alimlerle ilim meclisinde oturma. Sonrasında Ebu Zer aleyhisselam şaşırıyor. Diyor ki ya Resulallah, bin geceden ve her gece bin namazdan daha mı efdaldir? Bu kadarla da yetinmiyor Peygamber Efendimiz. Diyor ki Kur'an-ı Kerim'i baştan sona on iki bin defa okumaktan ve hatmetmekten de daha efdaldir diyor. Kur'an-ı Kerim'i on iki bin defa baştan sona hatmetmek alimlerle bir saat ilim meclisinde oturmak kadar değerli değil. Ebu Zer aleyhisselam şaşırmaya devam ediyor. Son bir şey daha söylüyor Peygamber Efendimiz. Diyor ki bir yıldan daha efdaldir o bir yılın gündüzünün tamamını oruçla, gecesinin tamamını da ibadetle geçirsen dahi o bir saate eşdeğer tutmuyor Peygamber Efendimiz bunu. Neden bu kadar değerlidir alimlerle oturmak? Neden o kadar değerlidir İslam literatüründe bilgi? Diyor ki Peygamber Efendimiz, bilgi ile insanlar helali ve haramı birbirinden ayırt edebilirler. Bakın İslam tarihine. İslam tarihine baktığımızda Peygamber Efendimiz ilme çok değer veriyor, alimlere çok değer veriyor ve doğru ilmin ve doğru bilginin aktarılabilmesi için bu ve benzeri birçok söylemi var. Eğer biz bu söylemlerin gereklerini yerine getiremezsek, eğer biz doğru bilgiye sahip olamazsak, kıldığımız namazın, tuttuğumuz orucun, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in hiçbir değeri kalmaz diye düşündüğümüzde insan bazen durup şaşırabiliyor. Ne demek yani on iki bin defa ben Kur'an-ı Kerim'i okuyacağım, alimlerle bir saat oturmaya denk gelmeyecek. Oruç tutacağım, bir yıl boyunca alimlerle bir saat oturmaya denk gelmeyecek. Neden biliyor musunuz?
Bakın İslam tarihinden günümüze kadar örnek verelim. Peygamber Efendimiz Hakk'a irtihal ettiğinde Hazreti Ali Aleyhisselam üç büyük savaş yapmıştır. Hangileridir bunlar? Cemel Savaşı yapmıştır değil mi? Sıffin Savaşı yapmıştır, Nehrevan Savaşı yapmıştır. Üç büyük savaş ve her savaşta on binlerce insan ölmüştür. Peygamber Efendimiz'den sonra Hazreti Ali Aleyhisselam bu savaşları kimlerle yapmıştır? Kafirlerle mi yapmıştır? Rumlarla mı yapmıştır? Yoksa mulhitlerle mi yapmıştır? Hayır. Tamamı İslam dinine mensup olan insanlarla Hazreti Ali Aleyhisselam savaşmıştır. Hatta Nehrevan Savaşı'nda haricilerle savaşırken savaştığı haricilerin tamamı Kur'an-ı Kerim hafızları idi. Tamamı günde beş vakit namaz kılan insanlar idi. Yetinmiyorlardı günde beş vakit namaz kılmakla. elli bir rekatın yani nafilelerin de tamamını kılmaktaydılar. Gece namazını da kılmaktaydılar. Oruçlarını da tam tamına tutmaktaydılar. Lakin kılıçlarını kime doğrultmuşlardı? Hazreti Ali Aleyhisselam'a doğrultmuşlardı. Dolayısıyla İslam dini neye önem verir biliyor musunuz? Doğru bilgiye önem verir. Eğer siz doğru bir şekilde Yüce Allah'ı tanımamışsanız, Kur'an-ı Kerim'i doğru bir şekilde anlamaya çalışmamışsanız, okuduğunuz Kur'an-ı Kerim'in, kıldığınız namazın, tuttuğunuz orucun, ibadet ettiğiniz, size göre şekillendirmiş olduğunuz Allah'ın hiçbir değeri ve kıymeti kalmıyor. Çünkü siz Yüce Allah'ı doğru bir şekilde tanımamış oluyorsunuz. Bu İmam Ali Aleyhisselam döneminde mi böyleydi sadece? Hayır. İmam Ali Aleyhisselam'dan sonra Hazreti Hasan Aleyhisselam'la harbeden, savaşan ve onu terk edenlerin tamamı yine Kur'an-ı Kerim karileri değil miydi? Namaz kılan, oruç tutan insanlar değil miydi? Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ı Kerbela'da şehit eden zihniyetin tamamı, tamamı bakın istisnasız tamamı namaz kılan, oruç tutan insanlardı. İslam dini haricinde herhangi bir insan savaşmamıştır onlarla. Ehl-i Beyt dönemlerinde İmam Ali Zeynel Abidin'den tutun da Hazreti Hasan Askeri Aleyhisselam'a kadar Ehl-i Beyt imamlarının tamamını şehit eden insanların hepsi Kur'an-ı Kerim okuyan, namaz kılan, oruç tutan insanlar değil miydi? Ve silsileyi bir şekilde Emeviler döneminde, Abbasiler döneminde Hakka kılıç çekenlerin tamamı, hatta günümüze kadar IŞİD zihniyetindeki, El Nusra zihniyetindeki insanların tamamı yine Kur'an-ı Kerim okuyan, oruç tutan, namaz kılan insanlar değil mi? Evet. Demek ki İslam dini öncelikli olarak İslam dininin doğru bir şekilde anlaşılmasını bizlerden istiyor. Eğer biz doğru bir şekilde İslam'ı anlayabilirsek yaptığımız ibadetlerin bir anlamı oluyor. Dolayısıyla İslam'ın ilk emrinin, talebinin değil, ricasının değil, isteğinin değil, ilk emrinin oku olmasının arkasında aslında çok derin bir mana var. İslamiyet'in içerisinde değerli Müslümanlar, namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek, sıla-i rahimde bulunmak, sadaka vermek, yetimin hakkını gözetmek, bütün bunlar birer emir midir?
Emirdir. Ama İslam dininde tüm bu değerli emirlerden daha önce verilmiş bir emir vardır. O da nedir? Oku emridir. Oku, okuyarak bilgi edin ancak doğru bilgiyi edin. İslamiyet'i doğru anla, Yüce Allah'ı doğru tanı, Peygamberi doğru tanı, Kur'an-ı Kerim'i doğru anla, ondan sonra hayata ve fiiliyata dök. Eğer İslamiyet'i anlamadan yaşamaya çalışırsak Allah korusun IŞİD zihniyetli, Emevi Abbasi zihniyetli, Hazreti Ali Aleyhisselam'a, Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'a ve Ehl-i Beyt'e kılıç çeken bir insana bürünme ihtimalimiz olabilir. Dolayısıyla günümüzde şunu söylemekte çok büyük bir fayda var. Elinde Kur'an-ı Kerim, başında takke, boynunda veya yüzünde sakal olan her insan İslamiyet'i temsil ediyordur diye düşünmek çok yanlış bir düşünce olacaktır. Bu sebeple Peygamber Efendimiz Ebu Zer Aleyhisselam'a diyor ki, ilim meclislerinde bir saat oturmak az önce söylediğimiz gibi tüm ibadetlerden çok daha ehemmiyetlidir. Madem ki böyledir, o zaman bizlerin de şunu düşünmemiz gereklidir. Eğer ilim meclisleri bu kadar değerliyse ve Yüce Allah katında en faziletli meclisler bu meclisler ise, o zaman bizlerin de ilim meclislerini oluşturmak için çaba göstermemiz gereklidir. Evimizde, bulunduğumuz mahallede, köylerde alimleri getirmek, alimlerle oturmak, alimlerle sohbet etmek için çaba göstermemiz gereklidir. Namaz çok değerlidir. Çok önemli bir ibadettir. Lakin İslam tarihinde namaza verilen değer ilim meclislerine verilmemiştir. Mescitler, camiler inşa etmek için koşturan insanların ilim öğrenmek için çaba göstermedikleri bir toplumda İslamiyet'in doğru anlaşılması asla ve asla mümkün değildir. Yüce Allah bizleri ilim ehlinden, ilim peşinde koşanlardan ve alimlerle oturup kalkıp onlardan yeni şeyler öğrenip bunu amele döken kullarından eylesin. Bi kerametil Fatiha kabla salat.